Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine enteresan ve bir o kadar da eğitici ve öğretici olacağını düşündüğüm bir videoyla karşınızdayım. Şimdi arkadaşlar genelde bana Instagram'dan veya YouTube üzerinden gelen sorular işte bulduğum taş ne kadar eder, bu taş kaç para eder gibi sorular. Ben bunlarla ilgilenmiyorum arkadaşlar. Yani bu benim görevim değil. Taşların ne kadar ettiği, kaç para ettiği. O konuda gerçekten size bir bilgi veremem. Yani yanıltıcı bilgiler olur çünkü bilmediğim bir konuda kimseye yardım edemem. Ama taşların oluşumlarına dair işte hangi tür taşları bulmamız gerektiğini sizlere anlatmaya çalışıyorum. Veya arazide nasıl bulabiliriz, işte nerelerde arama yapmalıyız gibi sizlere elimden geldiğince yardımcı olduğumu düşünüyorum bu konuda. Tabii yetersiz kaldığımız noktalar, yerler illaki var arkadaşlar. Çünkü 10, 11 dakikalık, 12 dakikalık videolarla bu iş olmaz. Ama hani elimden geldiğince işte daha profesyonel videolar çekmeye çalışacağım. Şu pandemi sürecini ülkece hatta dünyaca atlattıktan sonra eminim bir şeyler daha da güzel olacak. Bu ülkede daha da iyi yerlere geleceğine inanıyorum. Ve bu konuda da gerekli çalışmaları yapıyoruz arkadaşlar. Kendi çapımızda ben kendimden bahsedeyim. Şimdi bugünkü konumuz, şimdi genelde böyle kayalar, yani kayaçlar atıyorlar arkadaşlar. Şimdi bunların şöyle söyleyeyim, pek bir ekonomik değeri yok. Niye yok? Bir işlenebilirliği yok, görseli yok vesaire vesaire. Ben bunu şeyden dolayı aldım. Pencerenin önüne koyuyorum işte kapanmasın diye. Yani düşünün. Öyle kullanıyorum ama evimde genelde taşlardan yapmaya çalışıyorum arkadaşlar her şeyimi. Bakın şurada görmüş olduğunuz damar, ince bir kalsit damarı var. Kayaçta limonit var arkadaşlar ve kalsit var. Şuraları kalsit druzelerini falan şuralarda görebiliyorum. Şimdi bu tarz kayaçlarla pek ilgilenmeyin. Ama şöyle bir şey var. Bakın mesela bu da bir kayaç. Aslında ikisi de ışık geçirgenliği herhangi bir şeyi yok. Ama bunu neden size böyle gösteriyorum arkadaşlar? Bakın bu en azından bir koleksiyonluk. Bu limonit kristali kendi bulduğum Aydın bölgesinden bir limonit kristali. Bu büyük bir Kare kristal arkadaşlar. Bakın şöyle bunlar kare, böyle küp küp çoğalırlar, büyürler. Ve bunların nasıl oluştuğuna dair de birazdan sizlerle bir şeyler paylaşacağım. Anlayacağınız böyle koleksiyonluk olanları alabilirsiniz. Şunun gibi işte bu piritte görmüş olduğunuz gibi bir koleksiyonluk. Bakın bir albenisi var. Yani taş diyor ki işte ben buradayım. Yani işlenemesem de ben bir değerim var diyor yani. Taş kendini gösteriyor ama böyle bir taşta arkadaşlar bakın hiçbir albenisi yok. Yani en sade haliyle anlatmaya çalışıyorum size. Albenisi olan, görseli olan, kesilebilir olan, işlenebilir olan taşları tercih edin. Mesela bunun işlenebilir bir mineral türü. Bakın içerisinde çatlak dahi çok az var. Yani şunda bile kusur bulunuyor arkadaşlar. Bunun belli yerleri işaretlenir. O bölgesi alınır ve orası kesim yapılır. Yani taşın hepsi kesilmiyor. İlla ki içerisinde sıkıntılı olan bölgeler, yani çatlakları olan yerler oluyor. Şimdi arkadaşlar bir diğer konu taşların aslında birçok şeyi oluşum şeylerinden bahsedeyim ben size biraz da. Şimdi doğal taşların oluşumu şu şekilde oluyor. Yani taşların kökeni arkadaşlar yeryüzünde erimiş ve dış yüzeye ulaşmaya çalışan magmaya dayanıyor. Yani yer kabuğunun katmanları vardır. Bunlar hidrosfer, litosfer, astenosfer, üst manto, alt manto, işte magma ve çekirdektir. Şimdi bu magma üst katmanlara ve dünya yüzeyine çıkmaya çalışırken bu yer altında bulunan arkadaşlar çatlaklara doluyor. Şimdi bu çatlaklara dolarken mineraller, erimiş kayalar ve gazlarla buluşuyor orada. Buhar ve kaynayan sular da buna dahil olunca bu gazlar soğuyarak mineraller ile birleşerek doğal taşlar oluşturuyor ve kristallere dönüşüyorlar. Kristaller de dışarıdan içeriye doğru büyüme yapıyor. Şöyle göstereyim. Mesela bu oluşmuş. Şimdi bunun formülü nedir arkadaşlar? SiO2. Silisyum, doğal silikon Oksijen. Bunu da biliyorsunuz zaten iki tane atom içerdiğini söylüyor bize. Şimdi silisyum ve oksijen birleştiği zaman 2, şimdi şey vardır arkadaşlar, Latince'de 1, 2, 3, 1 monodur, 2 di'dir, 3 tri'dir, 4 tetradır, ondan sonra 5 pentadır, 6 hexadır, hexa. Şimdi geri kalan çok bir şey ifade etmeyecek bizim için ama genelde şunu, şunu, tri'yi, bunları bu şeylerde kullanıyoruz. Formüllerde. Aslında hayatımızın birçok yerinde bu geçerli. Bunlar arkadaşlar Latince. Latince harfler, rakamlar, yani şunlar işte 1 mono, 2 di, 3 tri diye gidiyor. 4 tetra, 5 penta, 6 hexa. Hexa, safire ne diyoruz? Altıgen oluşum diyoruz. Altıgen bir oluşum sergiliyor. Şöyle işte çizebildiğim gibi düşünün, işte 6 tane ucu var arkadaşlar. Safirlerin veya yakutların. Şimdi bu altıgen oluşumuna biz ne diyoruz? Hegzagonal. Hegzagonal diyoruz. Bu hegzagonali işte buradan Latinceden 6 rakamına denk geliyor arkadaşlar. Yani bu formülleri, şeyleri bilmeniz gerekiyor aslında. Doğal taşlarla ilgileniyorsanız. Daha bunun gibi birçok detay var. Şimdi gelelim taşımıza. Şimdi bakın arkadaşlar, bu ana kayacında görmüş olduğum kadarıyla limonitler, mikalar, tabi silisyum, yani doğal silikon zaten her yerinde mevcut. Ana kayacın yanı sıra arkadaşlar bakın şurada kalsit kristalleri içeriyor. Şu görmüş olduklarınız kalsit kristalleri ve bunlar sonradan ekleniyor aslında. Bu kayanın boşluğunda oluşmuş. İşte o demin anlattığım gibi işte magmanın kaya boşluklarına işte mineraller, sular, gazlarla beraber soğuma sonucu böyle boşlukta oluşuyor. Daha sonra yanına işte kalsit birikiyor. Limonitler geliyor. Bakın şurada limonitler var. Tabi bunlar arkadaşlar 30 milyon yıl önce, 40 milyon yıl önce, yani 30, 40 belki milyon yıldan bahsediyoruz oluşumlar. Yani bunlar kalsitler yılda 0,13 milim büyüme yapar.
Topraktaki kalsiyum karbonat oranı CaCO3 diye geçer. Ne kadar yüksekse o bölgedeki boşluklarda veya kayaçların işte bu şekilde yanlarına arkadaşlar kalsitler birikme yapabilir. Bunlar 2 yılda, 3 yılda, 5 yılda oluşabilecek yapıdalar. Fakat kalsitler mermere dönüşeceği zaman yine uzun süreler, yine ısı, basınç gibi etkenler söz konusu. Metamorfizm, dilim dönmedi. Neyse yani başkalaşım geçireceği zamanlar arkadaşlar. Bu şekilde taşların oluşumları bu şekilde oluyor. Mesela şu bir kuvars örneği. Fakat yüzeyine baktığımız zaman gökkuşağı renkleri yayıyor. Bunlar da taşın yüzeyini hematitin kaplaması sonucu bu şekilde renkler alıyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. İşte bu şekilde hani anlatmak istediğimi mutlaka anlamışsınızdır. Gerçekten hani bir şeylere çabalamak istiyorsanız bir şeyleri derinlemesine araştırmanız gerekiyor. İşte bu taşlar nasıl oluştu? Ondan sonra bu taşların kimyasal formülleri nedir? Kullanılan dil nedir? Yani universal bir dilden bahsediyoruz. Uluslararası D kelimesi işte buradaki örnek verdiğim, yani küçük bir örnek bu. Gibi mesela florit örnek verelim yine. Fluorit. Bunun ne, florit ne içerir? C, F, 2. Kalsiyum florit. Yine D, F florit. Gördüğünüz gibi kalsiyum florit, yani içerisindeki bileşenleri buradan görüyoruz. Kalsiyum yani kalsit ne vardır içerisinde? Formülü CaCO3'tür. Kalsiyum yani kalsiyum karbonat ve tri 3 atom içeriyor. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bunları, bu formülleri bilirseniz aslında birçok şeyi aşabilirsiniz. Ve son olarak şöyle bir şey göstereyim. Bu altınlı bir kayacımız. İçerisinde altın, pirit, kuvars hepsi karışık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Farklı mineraller zamanında işte o demin anlattığım videonun başlarındaki oluşum şekillerini bu şekilde içlerine farklı mineral türleri alarak hep beraber bir kayacı, bir bütünlüğünü oluşturuyorlar.
Doğada birçok kayaç farklı mineraller içerir içerisinde. İşte bakın şurada biyotit bile var yani içerisinde. Piriti var. Ondan sonra altını var. Belki bakırı var. İçerisinde farklı daha değişik mineraller de çıkar incelediğiniz zaman. Yani birçok mineral birlikte bulunabiliyor doğada bu şekilde. Ama işin özü arkadaşlar, tekrardan söylüyorum, lütfen ama lütfen fiyat sormayın. Ne eder, ne yapar diye sormayın. Ama diğer türlü her şekilde size zaten yardımcı olmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince yetişmeye çalışıyorum. Cevapsız bırakmamaya çalışıyorum. Genelde böyle şeffaf, işlenebilir, işte görüntüleri güzel olan böyle taşlara ulaşırsanız daha iyi olur. Böyle taşlarla pek ilgilenmeyin diyorum. Bunlar genelde maden mühendislerini ilgilendirir. Maden olan taşlar. Bu bir maden de değil. Yani bildiğimiz normal sıradan taş arkadaşlar. Evet, yeni yılınızı kutlar. Kendinize iyi bakmanızı dilerim. Görüşmek dileğiyle.